Avrupa Birliği ile Türkiye arasında varılan göçmenlerin geri kabulüne ilişkin anlaşmanın yürürlüğe girmesinden 2 gün sonra Yunan yetkililer harekete geçti. Yunanistan'ın Midilli adasında dün yakalanan Pakistan ve Bangladeş uyruklu 150 kaçak göçmen kelepçeli halde feribota bindirilip başkent Atina'ya sevk edildi. Göçmenlerin şimdilik Türkiye'ye iade edilip edilmeyeceğine dair resmi bir açıklama yapılmış değil. Yunanistan Başbakanı Alexis Tsipras, Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki anlaşmaya ilişkin yaptığı değerlendirmede uygulanması hiç kolay bir iş değil şeklinde konuşmuştu. Anlaşmaya göre Türkiye 20 Mart'tan itibaren kendi sınırlarından Avrupa'ya giden kaçak göçmenleri geri kabul edecek. Avrupa Birliği ise bunun karşılığında iade ettiği her bir göçmenin yerine Türkiye'deki bir Suriyeli mülteciyi kabul edip birlik üyesi ülkelere dağıtacak. Suriye harici ülkelerden Avrupa'ya gidip sınırlarda bekleşen yüzlerce mülteci ise öfkeli ve çaresiz.
يعني مثل كل هالولاد يعيشوا مدرسة، يقروا ويتعلموا ببيت.
Her anne gibi ben de bebeğim için büyüyüp okula gitmesini, başını sokacak bir evi olmasını istiyorum.